yirmi sekiz Şubat tarihinde kırmızı renkte akan Akhisar Başlamış çayı ile ilgili geçtiğimiz günlerde basın açıklaması yapmıştım. Yapmış olduğum basın açıklamasında yirmi sekiz Şubat tarihinde bir gün boyunca kırmızı renkte akan Başlamış çayının ağır metallerle kirletildiğini, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi tarihinde Akhisar'da bir çevre felaketi yaşandığını ve bu kirliliğe sebep olabilecek tek işletmenin de felaketin yaşandığı çaya yakın mesafede bulunan metanikel zenginleştirme tesisi olabileceğini belirtmiştim. yirmi sekiz Şubat'ta yaşanan olaydan sonra Mart ayında söz konusu tesisin atık barajın hemen altında yer alan Başlamış çayına bağlanan ve bölge halkı tarafından Kuzuluk Deresi olarak adlandırılan derede Gördes Çevre Derneği üyeleri ile birlikte incelemelerde bulunduk. Yaptığımız incelemelerde derenin sığ olan kenarlarında kırmızı çökeltilerin olduğunu tespit ettik ve bunu fotoğrafladık, belgelendirdik. Elde ettiğimiz bilgileri ve fotoğrafları Akhisar Belediyesi yetkililerine ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne paylaştık. Buradan numune alınması gerektiğini belirttik, analiz yapılması gerektiğini belirttik. Sağ olsun Akhisar Belediyesi yetkilileri çağrımıza, ihbarımıza kulak verdi ve toprak ve su numuneleri aldı. Bu numuneler daha sonra akredite bir laboratuvarda analiz edildi ve bu analiz sonuçları ile İzmir Çevre Mühendisleri Odası bir ön rapor hazırladı. Bu raporda bu bölgenin Manisa'nın ve İzmir'in su havzası olduğu, Manisa ve İzmir'de yaşayanlar için hayati bir önem taşıdığı, su analizlerine bakılınca değerlerin eşik değerlerinden çok üstünde olduğu, mesela kadmiyumun eşik değerinden olması gereken değerden altı yüz elli yedi kat, kobaltın eşik değerden üç yüz seksen dokuz kat, bakırın üç yüz on kat, civanın yetmiş bir kat, nikelin ise tam otuz kat fazla olduğu belirtilmekte bu raporda. Eldeki veriler, analiz sonuçları bize bu derenin kirlenmiş olduğunu göstermekte. Esasında Başlamış çayı gibi kırmızı akan dere haberlerine sıklıkla karşılaşılmakta. Dünyanın çeşitli yerlerinde kimi dereler zaman zaman kırmızı akmış ve bütün bu derelerin hemen hemen hepsinin ortak özelliği bu derelerin yakınlarında mutlaka bir nikel veya alüminyum tesisinin ve veyahut da bunlara ait bir atık barajının olmasıdır. Tüm bu olaylardan sonra Akhisar Belediyesi kamu kuruluşu, kamu kurumu olması gereği elindeki belge, fotoğraf ve analiz sonuçlarını ve raporları Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne gönderdi. Şu an elimde tutmuş olduğum Yazı Akhisar Belediyesi'ne Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından gönderildi. Öncelikle Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nü yazısından dolayı kınıyorum. Bu yazı üslup olarak bir devlet kurumuna, bir kamu kurumuna yakışmamaktadır. Devlet ciddiyetiyle bağdaşmamaktadır, gayri ciddidir, adeta bir skandaldır. Kamu görevini yapmış olan, kendi görevini yapmış olan Akhisar Belediyesi'ne duyarlılığından dolayı teşekkür etmesi gereken Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü, belediyenin çevre duyarlılığının samimi bulmadığını ifade edebilmiştir. Söz konusu yazıda adeta ipe un serilmiştir. Adeta yorgun yokuşa sürülmüştür. Müdürlük açıklamasında geçmişte söz konusu atık barajının menba ve mansap gözlem kuyularından, atık barajı içindeki sulardan, dere yatağından defaatle numune alındığını, bu numunelerin D S İ'ye ve üniversitelere gönderildiğini, ancak bu çalışmaların devam ettiğini belirtmektedir. Bu atık barajının sızdırdığı, bu atık barajından tabiata atıkların sızdığı esasında iki yıldan beri iddia edilmektedir. Bu iddialar iki yıldan beri bu çalışmaların, biraz evvel İl Müdürlüğü'nün bahsetmiş olduğu bu çalışmaların tamamlanamamasından dolayı yanıtsız kalmıştır. iki bin on sekiz yılından beri bu konuda ne yazık ki bir arpa boyu yol mesafe kat edilmemiştir. Şimdi burada bu yazıya istinaden Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ne bize bir takım sorular sormamız lazım, onların da cevap vermesi gerekmekte. Mesela toprak analizi için söz konusu bölgenin toprak yapısında doğal olarak nikel, kobalt, demir ve kadmiyumun ve değerlerinin yüksek olduğu denilmekte. Müdürlüğün elinde acaba bölgedeki topraktaki nikel, kobalt, cıva, kadmiyum gibi değerler bulunmakta mıdır? Varsa açıklanması gerekmez mi? Su analizleri için ise bu değerlerin yüksekliği sanki daha önce yokmuş gibi, yeni keşfedilmiş gibi gösterilmektedir denilmekte ve söz konusu tesis kurulmasaydı ölçümü yapılan parametrelerin hangi seviyede olduğu bilinmeden açıklama yapılmaktadır, yapılmıştır denilmekte. O halde bu suyun değerlerinin bu kadar yüksek olduğu, evvelden de yüksek olduğu biliniyor muydu? Biliniyorsa bugüne kadar ne yapıldı? Mesela bu su değerleri evvel ezel yüksekse şayet bu değerlerdeki bir kaynak suyu, yerüstü kaynak suyu hayvancılıkta kullanılabilir mi? Tarımda kullanılabilir mi? Eğer kullanılamıyorsa şayet bu zamana kadar neden buna göz yumuldu?
Ve son olarak müdürlük yazısında dereden bahsetmiş olduğumuz bu Kuzuluk Deresi'nden defaatle analiz yapıldığı belirtmekte. Yani defaatle buradan numune alınmış ve burada analizler yapılmış. Yani e, şu anda Çevre İl Müdürlüğü'nün elinde bu derenin geçmişteki değerleri bulunmakta. yirmi sekiz Şubat öncesinde, yani bahsettiğimiz tarihten önce acaba alınmış kaç tane numune vardır? Kaç defa analiz yapılmıştır ve bu değerler nelerdir? yirmi sekiz Şubat tarihinden sonra, bahsetmiş olduğumuz çevre felaketinin yaşandığı tarihten sonra analiz yapılmış mıdır? Yapılmışsa önceki değerlerle sonrası arasında fark var mıdır? Eğer yapılmamışsa şayet belediyenin analizini referans olarak kullanırsak yirmi sekiz Şubat öncesindeki değerlerle belediyenin analiz değerleri arasında fark var mıdır, yok mudur? Valiliğin ve müdürlüğün tavrı ne yazık ki bellidir. Burada Valilik ve Çevre Şehircilik Müdürlüğü bizim tüm bu feryatlarımıza, çabalarımıza kayıtsız kalmıştır. Ben buradan Çevre Bakanlığı'nı göreve çağırıyorum. Atık barajı orada bulunmakta, derede orada ve kırmızı çökeltiler, çamur halen da derenin kenarında bulunmakta. Üç gün önce beraber arkadaşlarımıza gittik, gene fotoğrafladık, gene kayıt yaptık burada. Sizden ricam, Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan ricam, buraya gelin. Sizler de göreceksiniz. Buradaki kirlenmeyi, buradaki o delilleri, yirmi sekiz Şubat tarihine ait olan delilleri sizler de göreceksiniz. Buradan numune alın. Bu numuneler analizler yapın. Çevredeki köylülerle konuşun, tahkikat yapın. Firmada çalışan insanlarla konuşun, muhtarlarla konuşun. Bizim iddialarımızın gerçek olduğunu göreceksiniz. Bizim iddiamız şu: yirmi sekiz Şubat tarihinde Gördes'teki nikel tesisinin atık barajından kaynaklanan bir çevre felaketi yaşandığıdır. Bizim iddiamız bu. Bizden daha somut bilgi ve belge isteyen Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ise derenin kırmızı akma sebebinin yoğun olan yağışlar ve toprağının rengine bağlamıştır. Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü burada bir çevre felaketi olmadığını iddia edebilmekte midir?